Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. İlk defa oğlumla Fortnite oynuyoruz. Oğlum gayet iyi de bana birkaç çalım gösterdi. Bakalım becerebilecek miyim?
Atla baba bak.
Tamam, atladım. Sen neredesin?
Ve bak işaretlediğim yer kırmızı işaret var. Arkana bak. W'ye basarak benim yanıma doğru gel.
Sen neredesin?
Arkandayım.
Aşağıda mı? Ben kırm...
Ar ha, dümdüz git, dümdüz git. Geliyorsun herhalde.
Oğlum geliyorum da.
Ah! Abi.
Ben de o oğlum inen inene var ya.
Baba.
Şu an çok şu an çok korkuyorum.
Ben de. Space'e tekrar bas. Çok erken açmışsın paraşütü.
Bilmiyorum artık. Si- Tamam, silah nerede?
İnebildiğin kadar in.
Tamam, ben seni gördüm.
Arayacağız.
Arayacağız.
Sandıkları açarak.
Tamam. İyi, hadi geliyorum. Hayır olsun bakalım. Karşıda bir yeşil var. Oraya gideyim mi ben?
Aa, o güzel değil ama al güzel güzel.
E'ye mi basıyorduk?
Evet e.
Şimdi ikiye bastığımda silah, bire bastığımda tamam, yanında gördüm.
Bir de bu yapıları kır, e, şey lazım. Bir de mermisini al silahın baba şunu.
Nerede?
Mermisi bak yerde kalmış. Onu alman lazım.
E'ye mi basıyoruz ona da?
Evet yine aynen.
Tamam, aldım. Şimdi birisini görünce ben ikiye mi basacağım? Şurada da şurada da şurada da silah var.
Aynen silahın olduğu yere.
Alayım onları.
Tamam e, yeş bak gri en kötüsü, yeşil onun bir iyisi, mavi de e, onun bir iyisi. Öyle öyle gidiyor. Gel sana daha güzel bir silah atayım baba.
Bir dakika oğlum. Kapıları nasıl açıyorsun?
E onu.
E ile mi? Tamam. A- açtım.
Aynen. Al bak sana daha güzel bir silah atıyorum baba.
Nerede? Al.
Attım.
Tamam. Onu şimdi E ile alıyorum, değil mi? E ile aldım.
Aha.
Oo, bu güzel. Onu üçe mi dörde basınca bakayım. Evet. Tamam.
Bunu da al baba. Bunu iç. Ee, kalkan bu.
Tamam. beşe basınca iç- içiyorsun onu. Tamam, git.
Ee, iç şu an. Şu an iç.
Tamam, ben okeyim oğlum. <laughs>
Tamam iç onu.
Nasıl içiliyor? beşe mi basıyorsun?
Ona tıkla. Beşe tıkla. Sonra klik. Sol klik.
Tamam o hiç hareket etme.
Yarısını döktü oğlum. Yalnız bir, bir enerji geldi bana, hadi.
Hadi.
Silahla mı gideyim?
Ee, evet shift bas.
Tamam, hadi.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim oğlum.
Şimdi e, sağ üstte harita var ya.
Evet.
Oradaki e, beyaz çizgiye doğru gitmemiz lazım. M'ye bas. Beyaz bir tane daire var. Onun içine girmezsek dışarıda yavaş yavaş canımız gidiyor.
He, anladım. Tamam, olay sende oğlum.
Bir de sen bu pompalıyı al baba.
Tamam. Yalnız ben şu üç, üç numara el, el yani tabanca, onu değiştirmem lazım. üçe basınca o mu oluyor ya?
İkiye al o zaman. Taba tıkla. Bir de şu mermileri al. Aa bir yerden sıkıyorlar.
Dur bir dakika.
Tamam sen buradaki mermileri al.
Neredesin?
Burada bak.
Tamam.
Buradayım. Buradaki mermileri al sen.
Tamam. Şimdi izleyicilerimize yarım saatlik güzel bir video yap, tamam mı?
Tamam.
Yani izleyenler bunu sıkılmasın. Bana
Tamam.
şu an kayıttayız. Ben sana söyledim mi onu?
Evet.
Tamam, kayıttayız şu an oğlum. Yani bunu ilk defa oynadığımı sen biliyorsun.
Evet.
Bu arada arkadaşlar oğlum bir iki çalım gösterdi bana. Bakayım.
Burada adam var baba.
Nerede? Ben göremedim.
Tamam sen merdivenden gel istersen. Baba sana sıkıyorlar.
Nerede? Nerede? Ben göremiyorum ki. Aşağıdaki sen misin?
Evet duvar koy etrafına, duvar koy.
Nasıldı? F ile mi?
T T T. Koy koy etrafına.
He, T.
Arkandan vuruyorlar. Korkuyorum. Baba gel.
Oğlum ben...
Gel gel. Buraya sen minare inşa et. <laughs>
<laughs> G.
Baba bu ne?
Oğlum.
Vuruyorum vuruyorum.
Oğlum korkudan ben kendimi komple... <laughs> Korkudan ben ne yapacağımı bilmiyorum şu an. Bir dakika.
Birini vurdum baba burada.
dört. Tamam.
Birini öldürdüm.
Tamam. Oğlum oyunda hiç ses yok ama yani oyunda hiç ayak sesi yok mu P U B G gibi bunda?
Tamam ben onları sana e, söylerim açarsın.
Bunları açalım ama ben şu an çok sessiz sinema oynuyormuşum gibi. Ben sadece şu an senin ses, sesini duyuyorum.
Benim sesim fazladır.
İşte onu diyorum ben.
Adam burada.
Tamam.
Gel buradan, gel baba buradan.
Tamam.
Biraz da zıplayarak oyna.
Ben adam görsem vuracağım da göremiyorum. Sen nasıl görüyorsun?
Ayak sesleri açık sende ya fazladan.
Tamam.
Ben onları sen açarım. Pompalını al şimdi eline.
Pompalı hangisi? iki numara mı?
Ee, olabilir.
on iki numara çok güzel ya. Bakayım.
on iki. Al al pompalıyı al.
F on ikiye mi basıyorum?
Ee, hayır üç üç olması lazım ya da dört. dörde bas.
dörde. Bu norm.
iki
Bu mu?
beş.
beş. Heh.
Tamam bununla kal baba.
Tamam, bu iyi.
Aşağıdalar.
Nerede?
Öldürdüm gel öldürdüm.
Oğlum sen nasıl görüyorsun?
Buradalar.
Ben göremiyorum.
Baba tecrübe ya biliyor musun?
Tamam.
Bir de ee, gel aşağı baba. Aşağıdayım ben arkanda. Gel. Şuradaki tüfeği ee, dört yerine al. Bir de pompalını ikiye koyarsan daha iyi olur. Daha kolay erişebilirsin.
Şimdi hangisini alıyorum? Çok silah var burada.
Ee, taarruz yerine şu avuk var ya mor.
Bak şimdi.
Mor yerine ha, onu şunun yerine al. Şununla değiştir.
Şununla mı?
Ha aynen.
Tamam.
Bir de e, şunu al e, boş bir yere. Fazladan silahın olan mor şey yerine al bunu.
Tamam da ben aldıkça yana gidiyor oğlum.
Tamam taba tıklayıp düzenle onları. Basılı tutup sürükle.
Bir dakika. Oğlum bu silahlar yeter ya. Tamam. Ben şimdi beşe basıyorum.
Aynen yeter.
Tamam. Hadi.
Düzenle yerleri söylediğim gibi. Sürükleyerek düzenledin mi?
Yo.
Tamam taba tıkla. Tab tuşunu biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Tamam taba tıkla. Ee, pompalıyı üçe, e, taarruz silahını da ikiye al.
Taarruz uzun oluyor değil mi?
Evet.
Tamam.
Taramalı olan.
Tamam, üçte o zaman o.
Bir de şunlardan da bir tanesini iç.
Tamam, ben şimdi escape dedim. Hangilerden içiyorum? He.
Şu bak.
Şunu aldım.
Şimdilik iç sonra geri alırsın pompalıyı.
Tamam, üçe basıyorum. Tamam.
Aa baba. Bunu geri al şimdi.
Ha dur.
Bunu geri al pompalını.
Tamam.
Tamam gel.
Hadi.
Baba önümüzde adamlar var.
Oğlum ben gerçekten sessiz sinema gibi oynuyorum bunu. Ben yani hiç duymuyorum şu an.
Tamam şu e, sen şu ağacın arkasına geç e, istersen ayarla.
Nasıl? Nereye basıyorum?
Söylediğim gibi E S C'ye bas, ses tuşu var. E, ses e, e, simgesi var. Oradan evet E S C ayarlar ses simgesinden efe, e, efektleri arttır.
Ayarlardan mı? Ses efekti.
Efekt, ses efektleri evet arttır.
Tamam. Kaydet dedim. Tamam.
Tamam çık, hemen çık oradan gidelim baba. Gitmemiz lazım, alan geliyor.
Bu akıllı takip et yeter. Gel.
Neredesin sen?
Arkamdayım. Shift'e basılı tut bak. Arkamdayım. Gidiyorum. Gel.
Yalnız alan gidiyor.
Tamam.
Yetişir miyiz?
İnşallah yetişir. Şu an zıplayarak karşıya gidiyorum. Gel.
Alan böyle çok gitmeyecek değil mi? Belli bir şeyde duracak.
Şu an önümüzde alan.
Tamam.
Aa, önümde adam var. Vur bak.
Ne? Nerede ki?
Düştü. Tamam, bunu aldık, koş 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 koş. Gel. Köprü ağacının alt arkasına gel. Tam olduğum yere.
Tamam.
Bandaj geleceğim ben. Burada pusalım.
Tamam.
Sen etrafımıza bak.
Bakıyorum.
Aa, ben sana bandaj atayım gibi. İki yere atacağım. Silahını yerini al bas.
Tamam.
Her bittiğinde bas.
E mi?
Sen etrafını çevir.
E.
Ee, normal tutacak. Full bas.
Tamam. İki kaldı.
Ee, bas bas.
Tamam. Bir.
Bir tane daha bas. Sonra silahını geri al.
Tamam.
Oh. Tamam. Pompalının elinde dursun pompalı. Burada adam.
Nerede?
Burada baba. O zaten ölü.
Onun için game over oldu.
Lobiye dönüyor şimdi.
Sen neredesin? Tamam.
Gidelim buradan. on iki kişi kalmış.
Tamam.
Gel baba benimle. Öldü herif.
Öldü mü? Benim elimdeki silah iyi mi? Bir bak bakayım.
Evet, sen şu beyaz alana yavaş yavaş git. Ben buradan güzel e, şeyler alacağım.
Beyaz alan.
Ya da neyse ya.
Sen benim bırakmaman lazım oğlum.
Tamam hadi.
Ben görmüyorum ki şey.
Tamam geliyorum. Tamam geliyorum baba. Bak buradayım. Bana doğru gel.
Oh, arkadan sıkıyor birisi. Sıktım. Tamam.
Ya, süper.
Aldım onu.
Tamam şu balığı da ye.
Onu.
Balığı baba.
E
Balığı al eline. Balığı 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 al.
nerede?
Sabit durma bir de.
Heh.
Tamam ye onu. Tıkla.
Ka- ne neye basıyoruz? Heh, tamam.
Tamam. Tamam al tekrar istediğin silah.
Tamam. Elimde.
Gel gidelim buradan.
Kaç kişi kaldığımızı nereden görüyorsun?
on kişi kaldı şu an.
Hadi.
Sabit sekiz kişi.
Tamam, alana gidelim o zaman.
Tamam gidiyoruz şu anda. Gel buradan.
Tamam.
Gel merdiven koyuyorum. Geliyorsun değil mi?
Geliyorum, arkandayım. Orada bir sandık gibi bir şey var. O ne? Ha.
Boş var. Şu an sandığa ihtiyacımız yok baba. Tamam daha ilerlememize gerek yok.
Tamam. Burada mı pusacağız?
Şuraya şey koyuyorum. Gel baba buraya.
Tamam.
Birlikte kapayalım. Merdiven koyuyorum. Zıpla dediğimde zıpla. Zıpla. Dur ama şurada. Şu yanımda zıpla. Zıpla. Tamam. Ben bir zıpla deyince bir daha zıpla. Birazcık bu sefer köşeye gel. Buraya doğru gel. Zıpla. Tamam.
Tamam. Çok etrafı kapama. Bir yersini açık bırak ki.
O zaman kafamız görüntüleri anlar. Açtım, dikkat et.
Tamam.
Dimdik durma baba, hareketli ol.
Ama alan kısalıyor diyor. Bak alanı bizi...
Tamam bir buçuk dakikamız var.
Hadi gidelim o zaman.
Sen hareketli dur. Tamam bekle, şunu basayım gidelim. Sen yola çık gel.
Çünkü bayağı uzak gibi gözüküyor.
Bunu aç gel. Onu kırma.
Ne ki o? Bilmiyorum, kırdım.
Cephane. Şey.
Tamam. Evet, ben silahımı aldım.
Gel buradan. Pompalı eee taarruzunu adamlar uzaktayken çek, yakındayken de pompalınla adamlara vur baba.
Oğlum ben...
Pompalı çok uzağa vurmuyor.
Tamam da ben seni kadar bilsem zaten.
Hayır ben şimdi söylüyorum o zaman güzel.
Şu an elimdeki silaha bir bak sen, iyi mi o?
Pompalı o. Yakındaysalar iyi ama uzaktaysalar şöyle şu türden olabilir.
Şu o zaman.
Aynen aynen aynen.
Tamam hadi. Şu an beyaz yuvarlağın içine girdik herhalde.
Evet.
Tamam.
Güvendeyiz. Hatta biraz daha yukarı çıkalım. Ne kadar yukarıda olursak o kadar iyi.
Tamam.
Adamlar aşağıdan daha zor çıkar.
Tamam. Şu an kaç kaldı?
altı kişi kaldı. dört kişi daha doğrusu.
Tamam. Şurada biraz duralım mı?
Bura çok şey açık baba. Şu köprüye gidebiliriz gel.
Tamam. Dur ben bir dakika şu kamera şeyini değiştireyim. Hı. Tamam mı?
Gel. Aynen. Gel.
Alan daralıyormuş.
Tamam şu an Sıkıntımız yok baba. Şu köprüden karşıya geçersek çok güzel olur.
Tamam.
Aslında tamam tamam burada bekleyelim şu an.
Tamam.
Gir içeri. Gel.
Daralıyorum ben oğlum oğlum. Bir tarafı aç.
Tamam, merdiven koyacağım. Gel buraya. Şu yanımda zıpla. Bir, iki, üç. Zıpladın mı? Tamam.
Tamam. Şimdi böyle kalsın.
Böyle şuraları da kapadım.
Böyle kalsın.
Oradan baba dimdik durma. Hareketli ol. Hatta burayı da kapalım, karşımıza bakalım, tamam.
Tamam.
Tamam öyle öyle iyi. Bir anlık bile sabit durursam vurabiliyorlar.
Bir...
Gel dans edelim.
Evet, güzel bir dans. <laughs> Güzel. Şu oyunda birinci olma şansımız nedir oğlum?
Yüksek adamlar çok kötü. Karşımızda adamlar var baba.
Nerede oğlum? Ben görebiliyor muyum? Evet şu da...
Adamın bir vuruşluk canı var. Saati kapatın.
Ben vurdum galiba onu.
Aa!
Ben...
Çok var gel. Tamam sabit durma, sabit.
Bak şurada var, şurada var. Bak bak bak.
Tutturdun mu hiç?
Yok, tutturamadım.
Tamam baba sabit durma. Adama sıkarken sadece sabit.
Ben bir dakika altı numarayı alıp dürbünü şey yaptığım zaman belki olabilir.
Gel gel. Atla baba atla.
Dur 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 geldi. Atlıyorum.
Biliyor musun?
Evet.
Tamam gel. Koş.
Bir dakika. A-
Bak şelaleden aşağı atladı.
Evet. Bu şey.
Dur burayı kapadım baba.
Şimdi dur, ben görüyorum onu. Sıkıyorum şu an.
Öldü.
Tamam ben de.
Oyunda bir kişi kaldı.
Tamam onu.
Birinci olma ihtimalimiz yüksek, gel.
Tamam.
El bombası alabilirsin ya da ben aldım. Gidelim.
Tamam sen al gidelim. Şimdi alan alana girelim oğlum. Bir kendimizi garantiye alalım.
Aynen baba.
Ben doğru mu gidiyorum?
Ee, şu an beni takip etmen lazım.
Yok.
Gel güzel.
Tamam. Şu an yan yana bence gitmeyelim oğlum. Ben yok. Yan yana gitmeyelim ki ikimizi birden indirmesin.
Tam duvar koyarsak e, bir şey yapamaz herhalde.
Duvar neydi?
T evet T'ydi.
Tamam.
Aa karşıda.
Hani?
Hemen Hop.
Birinci miyiz?
Dans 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 dans.
Evet, dans yapalım oğlum. <laughs> Evet arkadaşlar, oğlumla sevinç gösterisi yapıyoruz. Yani gerçekten ilk e, Fortnite deneyimim. O yüzden oğluma teşekkür ediyorum. Şimdilik böyle bir video olsun. Ee, eğer bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız e, video yorumuna belirtin. E, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.